Ortak platformunda yeni özellik, N F T teminat sistemi. VBET Türkiye'de aynı yatırım tutarıyla hem N F T alarak gelir elde edebilir, hem de oyunların tadını çıkarabilirsiniz. Şimdi N F T satın alarak anında yüzde doksan beşini teminat altına alabilirsiniz. N F T teminat sistemi nasıl çalışır? VBET hesabınıza giriş yapın ve ortak kategorisine gidin. Hesabınıza para yatırın. Beğendiğiniz bir N F T'yi satın alın. Tamamla ve teminat al butonlarına tıklayın. yüzde doksan beş nakit çıkışı bölümüne gidin ve kazançları talep et butonuna basarak N F T tutarınızın yüzde doksan beşini geri alın. N F T'nizin vadesi dolduğunda, N F T'den elde ettiğiniz gelirin keyfini çıkarın, ayrıca geri aldığınız yüzde doksan beş ile en sevdiğiniz kazino oyunlarını oynamaya devam edin.